Kabul etmem yıkanı. Aklın ermediği ne hikmetler var. Ayan olur da bulmak istersin, gözlerin dolar, ağlarsın. Hayalini kurar, çaresizce yaşarsın. Şükreder durur, yine de vazgeçmezsin. İmtihanda olduğunu bilir, arafta kalırsın. Sanki mühürlenmiş kapılar kapanmıştır yüzüne. Sen ben birlik olmadan açılmaz kapılar. Nasibini bekler boynu bükük kalırsın. Yolunda son nefesini vermek istersin. Zalimlere boyun eğdik, sessiz kaldık. Dünyaya kapılıp rehberimizi unuttuk. Kimdir dünyanın sahibi, biz ne ararız sende? Herkesin yolu ayrıdır, kim ne isterse bulsun sende. Kabul etmem yıkanı, inanmam kanunlarına. Görmesek de duymasak da bir gün gelecek mutlaka.